Bizi YouTube, Facebook, Instagram ve TikTok üzerinden izleyen bizim alemcilere merhabalar, selamlar. Bizim Alem Magazin olarak bugün Sıddık Doğan hocamızın yanına geldik çalışma odasına. Ee, Sıddık hocamın da akrabaları Adıyaman'da kaybettiği akrabaları var. Ayrıca da depremzedelere yardım için üç Mart'ta konser var. Değil mi hocam?
Evet.
üç Mart'ta konser var. Berlin'in değerli sanatçıları gelecekler. İşte e, Cem Çelebi, Sıddık Hocam, Ozan Aydın, Fatih Demirbağ gibi saymadıklarını kusura bakmasın hepsi sayabiliriz. O konuyla ilgili de bilgi alacağız. Öncelikle hocam iyi günler diyeceğim ama bu olaylardan sonra iyi günler nasıl diyeceğiz bilmiyoruz.
İyi, yani, yani iyi günler. <laughs>
Adıyaman depreminde siz yakınlarınızı kaybettiniz.
Evet. Benim ailem tam böyle depremin yoğun olduğu yerler Adıyaman, Gaziantep, Maraş'ta.
Of.
E, Adıyaman ve Antep'te sadece maddi hasar var. Kardeşlerim var orada. Ablam köyde, Adıyaman'da bir şey yok. Can, e, yani mal, can kaybı yok.
Can kaybınız yok.
Bir, e, ama Maraş'taki dayı tarafında dört aile tümden yok oldu.
Uf.
Sıfırladı, dört aile gitti. E, yani zaten Maraş'ın e, büyük bir bölümü yok oldu. Onlarla beraber dayı tarafında kayıplar var.
Hocam yani bunlar şimdi şey oluyor ya, e, haber aldığınızda neler hissettin hocam?
Ya yani bir an e, bir tarafın koptuğunu, eksildiğini hissediyorsun. Yani e, kolay değil tabii. Kolay değil. Bir taraftan çocukluğun beraber geçtiği insanlar bir anda yoklar, yanında yoklar.
Tabii canım biz bile evet.
Yani e, çok uzun süre görüşmesen bile onların var olduğunu bilmek büyük bir şey, güzel bir duygu. Yani çok zaten buradaki tüm akrabalarla görüşmek mümkün değil. Gittiğinde birkaç hafta kalıyorsun, bir görebildiği.
Tatile gittiğinde yani.
Ama onun orada olduğunu biliyorsun yani.
Zaten elimizden bir kıymetli bir şey gitti mi hatırası bizi daha çok mahvediyor.
O duygusal. Evet öyle.
Şimdi bizim kuyumcu arkadaş var hocam, lafınızı kestim.
Ya,
Kusura bakma. Josh diye şey star kuyumcu.
evet.
Hatay, Antakyalı bunlar. Alt gittim gelip başın sağ gitmiştim. Altı senedir diye ha bu sene gideceğim, ha bu sene gideceğim.
Evet.
Hüngür ağlıyor. Bütün çocukluğu gitmiş, mahalle gitmiş, arkadaşları gitmiş yani.
Evet. Gitti, öyle, bizim de öyle. Bizim de öyle. Benim işte benim babam tek çocuktu. Anne tarafında daha çok onların çocukları falan vardı. Ben hep çocukluğum onlarla beraber geçti. E, baba tarafından kimse yok. Anne tarafında da dayılarım vardı. İşte onların çocukları vardı. Onlar çocukluğumuz köyde hep beraber geçti. Bir anda çocukluğumun yarısı, büyük bölümü yok olmuş gibi oldu.
Evet. Şimdi Yaz döneminde oraya tekrar gitmeyi düşünüyor musunuz? Yani ziyaretçi.
Ya o gideceğim tabii yani. Şu anda şu anda da aslında gitmeyi düşündüm ama gidip ben de yük olacağım orada. Ne yapacaksın hiç?
Evet.
Onlar çadırda kalıyor, sokaklarda, arabalarda kalıyor. Sadece yapa- yapabildiğimiz kadar e, işte buradan sadece onlar gerçi onlar aradım bizim maddi ihtiyacımız yok dediler.
Yapacak bir şey yok.
Kabul etmediler. Ama buna rağmen çevremde yığınla arkadaşlar, öğrenciler, tanıdıklar, kızım Sumru üniversitede e, orada yığınla e, oldukça yüklü bir para topladık. Şimdi onlar ben onları artık yardım şey olarak kullanıyorum. Yardım burada yolluyorum. Onlar dağıtıyorlar orada gidiyorlar çadır çadır dolaşıyorlar.
<laughs> Dağıtılıyor. Evet.
Çocukla aile var mı? Ne ihtiyacınız var? Yiyecek alıyorlar, dağıtıyorlar. Özellikle Antep'te bunu daha çok yaptılar benim kardeşim ve eşi. Yani öyle ancak yapabileceğimiz o.
Evet. Peki bir de şey var hocam, aslına bakarsan sorunlar sorunları getiriyor. Yani insanlar Türkiye'de şimdi bizim burada da yurt dışında yaşayanlarımız da çok büyük özveri ve gayretle yardım topladılar.
Evet.
O gençlere falan tebrik etmek lazım.
Evet, yani o olağanüstü bir şey. Yani ikinci Kurtuluş Savaşı'nı yaşadık gibi.
Evet.
Yani yani evet yani o aynısını onu yaşadık.
Aynen, aynen. O mermileri nasıl kadınlar yapıyordu, bizimkiler de öyle.
Şöyle yani e, şöyle bu tabii bu olaya siyasi bakılmaz.
Ee,
Yani bu şey e, yani kimse hükümet ne yapacak diye oradan beklemedi.
evet.
Herkes hani Anadolu'da her köyler birleşmiş, silahlar, gruplar kurmuş, karşı çeteler kurmuşlar, savaşmışlar ya.
Çeteler gibi. Evet.
Onun gibi bir şey. Herkes bulunduğu yerde, derneğinde, ailesinde, iş yerinde böyle sanki o ekipleri kurdu tekrar ve onlar dayanışma bir yerde toplandı ve öyle oldu yani. Olağanüstü bir şey yani.
Evet.
Bizim hiç başka başka evet, evet.
Başkonsolosluk da burada öncülük yaptı. Berlin değil ama Almanya'nın bütün genellerinde sosyal medyada paylaşılıyordu.
<clears throat> Evet yani o evet, çok olağanüstü bir şey.
Yaptılar yani. Hocam siz ne düşünüyorsunuz? Sizin ben e, Facebook'ta e, arkadaşız. Bazı paylaşımlarınızı severek okuyorum. Sıddık Hocam'ın paylaşımlarını okuyun ama laf olsun diye değil.
Evet.
Çok güzel şeyler değiniyorsunuz. Mesela bu konuda fikrini alayım. Kızılay'da Ahbap. Hükümetin Ahbap'a karşı tavrını nasıl buluyorsun hocam?
Evet. Ya aslında şöyle, e, yani bir insanı hemen kahraman da yapıyoruz, hemen hain de yapıyoruz. Herkes güç oranında ne yapabiliyorsa bırakın yapsın. Ne kahraman yapın, ne hain yapın.
İşini yapsın yeter.
Yani herkes bir şeyler yapsın.
<laughs>
Ne de üç kuruş da toplasa o büyük bir değerdi. Yani onunla birbirimizle uğraşmak yerine e, yani e, cehennemin içine düşmüşüz, katran kazandı hep beraber çıkmaya çalışıyoruz. Herkes birbirini aşağı çekiyor, ayağından tutmuş aşağı çekiyor. Bırakın herkes bir şeyler yapsın. Yani biri, bir, birini birisiyle yarıştırmak güzel bir şey değil. O zaman ikisi de yok oluyor.
Evet.
İkisini de kaybediyorsun. Onun için bırakın herkes ne yapabiliyorsa yapsın. Ne yapabilir? Bir hesabınız varsa bu işler bittikten sonra ondan sonra ondan sonra yapın.
Hesap
Bir hesabınızı görün.
Evet, tekrar depreme
Yanlış yanlış o yani böyle e, bir insan hemen e, özellikle işte e, Haluk Levent'te şey oldu, birleşti.
Facebook'ta görüyorum. Geçmişte şunu yaptı, bunu yaptı. Ya şu anda yaptığı doğru mu yanlış mı?
Sen onu söyle.
Yani onu söyle. Şu anda yapıyor, uğraşıyor. Yani yani engellemenin bir anlamı yok. Onu engelleyince onun ulaşabileceği yığınla insanı da engellemiş oluyorsun.
Evet.
Yok. Yani doğru değil.
Bir de hocam şey soracağım. E, akrabalarınız tekrar orada yaşamak istiyorlar mı yoksa başka yerlere göç düşünüyorlar mı? Onu konuştunuz mu?
Ya bunlar genelde e, göç ederken genelde toplu göç oluyor şehirlere. Mesela köyde de öyle. Toplu göç geldi, bir yere yerleşti. Burada bir şey oluyor. Komünite düzen kuruyorlar.
Düzen kuruyorlar.
Onu bırakıp kolay kolay bir yere, yani iki aile yok oldu. Parçaların ailenin öbür aile kalanlarını bırakıp gitmesi çok zor. Doğru da değil bence. Bulunduğun şehirde olacaksın, yaşayacaksın ama daha güvenli biçimde, daha bilimsel şeylere dayanarak yeni, mesela yeni işte bina, bir yılda yaparız diyorlar. Bir yılda yapmayın, beş yılda yapın ama sağlam olsun. Her an her yerde deprem olur. Gidip çünkü insanları toprağından koparmak, evinden, o bulunduğu bir yerden koparıp, yani bir ağacı götürüp bir yerde söküp başka bir yere dikmek gibi bir şey.
Hocam şimdi ben burada konuşunca hemen e, Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan taraftarları hiç toz kondurmuyor.
Evet. Evet. Evet.
Ya dünyanın hiçbir yerinde olmamış. Adam helikopterle gezerken şu alanı diyor İstanbul Havaalanı yapın. O alanın ekolojik değeri, toprak yapısı falan sorulmuyor.
Evet.
Şimdi dün akşam gördüm herhalde yanılmıyorsam şehrin e, Maraş'ın orta tarafına bir yere inşaatlara başlamak üzere kazı başlamış.
Hı.
Yani bunu bilimsel olarak hiçbir şey sormadan Sayın Başkan bunu yapın diyor yapıyor.
Yani, yani
Bu nasıl bir olay sizce?
yok, doğru değil, doğru değil. Yani bir, bir e, Türkiye bir deprem bölgesi. Türkiye heyelan bölgesi. Türkiye bir derelerin, dere, yani ben şuraya yapacağım demekle olmaz.
Gördük zaten dere yatağına yapılanları.
Yani dereleri, dere yataklarını. O İstanbul'da da aynısı oldu. İstanbul'da e, bilmem ne e, ne aya aya ne aya de, dere dere adı dere deresi.
E, deresi, dere yani adı
Derenin içine inşaatlar, evler, tır şeyleri, garajları yaptılar. Dere ora dere. Şimdiye kadar hiç inşaat yapılmamış binlerce yıllık İstanbul'da <laughs> biz gittik yaptık. Hepsi de boğuldu öldü orada. Yani şey olacak bu iş, insanlar aya ayama ayama ay, ayamama derlerse ayamama yok aya yok <clears throat> yok yok Ayaza değil.
Ayaz Ağa Deresi miydi öyle bir şeydi. Ayaz Ağa. Ayaz Ağa şimdi Trabzon tarafında hocam Karadeniz. Ben bilmiyorum Ayaz Ağa. Neyse bir dere ama. <laughs>
Bir kadın ismiyle anılan bir dere. Bir şöyle, insanlar binlerce yıldır var oldu olalı zekasını geliştirmiş, keşifler yapmış, buluşlar yapmış. Bilim adamları ne ta yerin sekiz bin metre altındaki, on kilometre altındaki şeyleri bulmuş.
Titreşimleri.
Titreşimleri ölçüyor, bulmuş, oradaki fay hatlarını bulmuş ve demiş sana buraya ev yapma, yapacaksan da şu şartlarda yapman lazım. Yüksek yapmayacaksın. Maraş'ın bir bölüm var, Kahramanmaraş denilen bölüm. Oraya, orada iki katlı, üç katlı evler var. Hiç, orada hiçbir şey yok. O bir şey olmamış iki katlı ev.
Köylerde de köylerde daha çok kerpiç ev deniyor.
Kerpiç olduğu için.
Toprak ev olduğu için taş evlere gene bizim köyde de öyle. Taş evlerde bir şey yok. Kerpiç evler, toprak evler çöküyor. Yani o anlamda önce bilimi, bilimi öne koyacaksın. Sonra ondan sonra ne yapacaksan yapacaksın.
Ama bizde bilim yok, kader kısmet diyoruz.
Yani kader aslında böyle şeye kader demek Allah'a da hakaret. Çünkü Allah zekanı vermiş, kullan fikir üret demiş. Yani onu üretip onu uygulamak, zekanı bulmak, kış günü dışarı soğuk, e, gömlekle çıkarsan bir akıl var, hasta olursun yani. Arabayı sürüyorsun, arabayı bulmuş insan zekası ama kullanmak için bilgi gerekiyor.
Şimdi
O, o da nedir? Freni sağlam olacak, direksiyonu sağlam olacak, motoru olacak, bilmem ne yapacak, yolda belli bir hız sınırı olacak. Onları uygulamadığı zaman frensiz arabayla çık, yuvarlan, ondan sonra da kader bu diye.
hocam biz bunu işlemeye kalkarsak iki gün sohbet.
Bir sürer öyle. <laughs>
<laughs> Şimdi e, noktayı buraya koyalım. üç Mart'ta Nostalji Festival e, Alkasiner Strasse'deki Hıdır abinin yerinde, Hıdır Güneş'in yerinde bir konser var. Size davetlisiniz oraya.
Evet.
Saat on altıda başlıyor.
Da işte
Zaten afişi falan ben şu anda veririm.
işte tabii on altı sadece orada gelecek insanlar, sohbet edecek, tanışacak biraz da esas konser tabii on dokuza doğru başlar.
Evet.
Bunu bilmekte çünkü on altı iş günü konser başlama ve toparlanır, toparlanır derken
Evet. İş günü. Anca gelirler zaten. Ee, konserle ilgili bilgi verirken sanatçıların sahnede kalış süreleri falan belli mi?
yok onu bilmiyorum ama tabii bir süre olmalı. Yani insanları dört beş saat müzik dinlemez insanlar.
Evet.
beş altı saat oraya
Yani sen çıktın, bazı bizde oluyor ya, bu sanatçı kardeşlerimize biraz şey yapayım da kızmasınlar da. <laughs> Bazen çıkıyorlar, bir tane daha söyleyeyim, hadi bir tane daha söyleyeyim, bir tane daha öbür sanatçı arkadaşımızın sahnesinin süresinden almış oluyor.
süresini almış oluyor. Sonra son sanatçıya genelde kimse kal kimse kalmıyor izlemek için.
<laughs> Saat iki üç kimse kalmıyor. Bazen öyle oluyor mesela Türkiye'de bir sanatçı <laughs> Türkiye'de bir sanatçı izlemeye gidiyorsun abi, saat ikide çıkıyor, herkes gitmiş yani.
Öyle, bazen değil, bazen değil, hep öyle oluyor. <laughs> Gitmiş yani. Sandalye, yani evet öyle.
Kafadan onu çıkar hiç olmazsa.
Yani şey
Hadi o da çıkana kadar mesken şey para kazanayım diye yani.
hani e, savaşlar taktikle kazanılır deniyor ya, silahla deniyor. Taktik gerekir. O da planlamayla. Konseri iyi planlamak lazım bir. Kesin bir sana beş sanatçı çıkacak. Bir toplum iki saatten, iki buçuk saatten fazla konsantre olamaz. Ne olursa olsun. E, yirmişer dakika, yirmi beşer dakika en fazla kalacaksın, ineceksin, kalacaksın. O konuda e, şey yapan ayıp bir şey değil. Sanatçıya tamam lütfen süreni aşma. Ben, yeme ben ben benim için de bir de şöyle üç türkü söyledim yani beş söylesem ne olur ki?
Diğer sanatçının hakkını yememek lazım.
Üç tane Söyledim de, orada varlığımı gösterdim.
Bitti yani. Görevini yaptı sayılır.
Görevimi yaptım. Ben orada buradayım dedim. Bak bir türküyle de iki türküyle de buradayım yani.
Olabilir yani. Zaten oraya çıkan, sana özür dilerim, oraya çıkan sanatçılar kendini ispat etmiş sanatçılar.
Evet. Öyle, ne, ne ispat?
Neyin ispatını?
Bir de burada bu Bosna Savaşı'nda S D F ve Zattray şey düzenlediler.
O
E, bağış kampanyası düzenlemişlerdi. Konser düzenlediler. Her ülkeden, İspanya'dan, işte Amerika'dan, e, Avusturya'dan birçok diğerlerinden sanatçılar geldi.
dünyanın çeşitli yerlerinde.
Ben de burada katıldım. Çıktım. Herkes birer şarkı söyledi. yüz milyon euro para toplanmıştı o gece, bir gecede. E, bir şarkı için, bir türkü için buradan gittim Mainz'a. <laughs> Orada çıktım sahnede türkümü söyledim, indim. Yok ben üç tane oldu. <laughs> Bir türkü söyledim.
Yani.
Herkes bir tane söyledi.
Evet, buradan e, konser organizatörüne söyleyelim. Sıddık Hocam'ın yıllardır tecrübesi var bu konuda. Benim de var. Ben sahnede söylemesem de hep oradayım. Bütün konserlerde oradayım.
Sen hepsini izliyorsun.
Ben izliyorum.
Daha, senin deneyimin daha fazla.
Daha bilgi sahibiyim. Bununla ilgili çok anılarım da var. Dediğimiz gibi güzel bir konser olacağına inanıyorum. Sanatçılarımız çok iyi. Ozan Aydın dedim, Cem Çelebi, Fatih Demirbağ, siz varsınız hocam. Daha çok vardır ama şu anda zaten afişi vereceğim ben size görüntü olarak.
Evet.
Orada saat on altıda başlıyor diyor ama on altıda giriş hocam dediği gibi sohbet. Herkes bazen işte böyle şeyler, değişik insanlar uzun zamandır birbirlerini görmemişlerdir.
Bir evet, bir şeyler içer, yer, insan sohbet eder.
Orada görüşüyorlar. Yani
Daha sonra da ciddi bir müzik programına geçiliyor.
şimdi Hıdır, Hıdır Güneşer bana telefon açtı. Tevfik'cim nasılsın? İlla konserime bekliyorum. Paylaşım yap dedim. Hıdır abi ben hallederim merak etme.
<laughs>
Hem depremi konuştuk. Sıddık hocamızın kaybettiği ailesi hakkında bilgi aldık.
Evet.
Hem de bu konseri verdik. Hocam söylemek istediğim bir şey varsa gene karşılaşırız yani.
Yani e, söylenecek aslında konuştuk tabii. Bir bu e, dayanışma gerçekten olağanüstü bir şey. İnsanlar e, birbirini görmezler ama olağanüstü.
Dayanışma çok güzeldi hocam. O eşyalar meşyalar.
Yani bu insanlar şöyle düşünün. E, fırtınada tek ağaçlar yıkılır. Orman yıkılmaz.
Ha, güzel.
Ormansanız, topluysanız, bir iç içeyseniz, dayanışma içindeyseniz o toplum yıkılmaz. Ama tek duran ağaçlar ilk, ilk fırtınada yıkılır.
Güzel.
Tek durmayın. Hep birlikte durun.
Evet, Sıddık Hocam'la sohbet bitiriyoruz ama benim de bir kısa notum var. Bizim yirmi beş Şubat'ta konserimiz vardı. Eski Dostlar Korosu yüzüncü yıl. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl diye. Bu olaydan dolayı iptal ettik. Gelişmelerimiz var. Herhalde izin, izin döneminden sonra bir tarih bulursak o tarihte konserimizi yapacağız. Bizim bizi takip edenlere buradan da iletmiş olayım ve Sıddık Hocama teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Ben de teşekkür ederim. Sana da kolaylıklar.
Sağ ol. Ayın içinde görüşürüz hocam.
<laughs> Evet.
İçinde bir de düğün var. Ne yapacağım bilmiyorum.
Evet. <laughs> Evet.
Biri burada, biri tanıyor. Artık ikisini idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.